Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle yeni bir araba yıkama videosunda beraberiz. Sizlerle Passat'ı yıkayacağız. Passat arkamda duruyor. O kadar kirli ki inanamazsınız. Yeni gelen ürünler var. Bir takipçimizin yolladığı güzel ürünler. Çok fazla ürün, hatta böyle çok çeşitliliği olan bir ürün. İlk önce onun bir kutu açılımını yapacağız. Ondan sonra aracı yıkamaya başlayacağız. Ben de heyecanlıyım. Bakalım nasıl ürünler var, merak ediyorum. İsterseniz ürünlerin açılışına ve tanıtımına bir geçelim, bakalım neler göndermişler. Şöyle kocaman bir kutu içerisinde geliyor. Hemen bir açalım bakalım neler varmış. Bunun içeriğini ben sizlere göstereyim. Şöyle bir bezimiz var. Bir silme bezimiz. Çok büyük bir bez değil. Hafif küçük bir bez. Burada 2, 4, 6, 8 tane, hatta şöyle 9 tane ürün, 2 tane sünger, bir tane de iç detaylı temizleme fırçası var. Şimdi ürünler neler, onlara bakalım. Evet, bakalım neler gelmiş. İlk ürünümüz jant temizleyici. Ürünümüzün markası WellCar. WellCar Otomarket'ten gelmiş. Sağ olsunlar kendileri YouTube'dan vesaire de izliyorlar bizleri. 0,5 litre, yarım litre olarak geliyor. Bütün ürünler aynı şişede, hepsi yarım litre olarak. Bunların ama büyük litreleri de var. 1 litre olarak onlardan da satın alabilirsiniz isterseniz. Ama şu anda ben sizlere 8'li seti tanıtacağım. 8'li sette jant temizleyici var. Hemen şöyle koyalım. Bakalım. İç detay temizleyicisi var. Şöyle. Evet, motor temizleyicisi. Bakalım. Burada lastik parlatıcımız var. Cilalı köpüğümüz var. Bununla yıkayacağız. Ve hızlı cilamız var. Bu önemli. Bunun etkisini merak ediyorum. Nasıl olacak? Onun dışında şöyle güzel bir torpido parlatıcımız var. Ben torpidoyu parlak sevmiyorum. Mat sevenlerdenim. Ki araç da zaten yeni olduğu için bunu ön göğüse değil de eşik kısmında kullanmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Ayrıca demir tozu temizleyicisi var ama bu setin içerisinde değil. Demir tozu temizleyicisi ekstra olarak yollamışlar, sağ olsunlar. Bunu da deneyeceğiz ama. Ve detay temizleyici köpük. Bunu da iç mekanda kullanacağız. İki tane süngerimiz var. Bunlar küçük süngerler, öyle büyük sünger değil. Şöyle koyalım. Ve iç mekan temizleme detaylı fırça. Bunları detaylara gireceğiz. Şöyle kutuyu yan tarafa alalım. Şöyle de bir bezimiz var.
Yani yeterli gibi ama bütün arabayı bununla temizleyemezsiniz. İç taraflar için kullanılabilir ama. Evet, şöyle kocaman bir set. Umarım görebiliyorsunuzdur rahat rahat. Şimdi bunları kullanmayı sabırsızla bekliyorum. Bunun linkini aşağıya hemen açıklama kısmında ben bırakacağım. Orada isterseniz satın alabileceksiniz. 3 farklı yerden alım yapabiliyorsunuz. Trendyol, Instagram adresinden ve Shopier'dan alışveriş yapabilirsiniz. Demir tozunu ilk defa kullanacağım. Merak ediyorum. İsterseniz yıkamaya başlayalım. Araç çok kirli. Havayı da daha fazla böyle soğumadan bir an önce yıkamaya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, yıkayacağımız yer hemen burası. Polo duruyor. O da kirli ama onu ileriki zamanlarda yıkarım. Bugünkü konuğumuz Passat olacak. Merak ediyorum nasıl bir etki sağlayacak ürünler. Hatırlatmayı yapalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videoya geçelim. Öncelikle aracı ben sizlere bir göstermek istiyorum. Kirini, pasını, her şeyini bir görün. Şu an haline bakar mısınız şunun? Leş gibi. Yani stoplar görünmüyor. Şu kire bakın. Güzelce temizlenecek. İç taraf temiz. Öyle kirli değil arkadaşlar. Göstermek istiyorum. Hani şöyle paspaslar hafif kirli ama herhangi bir toz moz bir şey yok çok fazla. Hani şu kağıtların yırtık olduğuna bakmayın. İçeriye çok fazla temizlik yapmayacağım. Paspasları yıkamayacağım. Şu yan taraflara temizlik malzemelerini bir kullanacağız. Göğüs mat olduğu için kullanmak istemiyorum. Çünkü göğsün kalitesi şu an gerçekten güzel. Hiç bozmayalım onu. Parlak sevmiyorum aslında. Mat benim daha çok hoşuma gidiyor. Sadece şu eşikte bir ürünü deneyeceğim. Şimdi aracın içerisine bakalım. Şöyle jantlara bakın. Şu kire bakın. Jant temizliği nasıl olacak? Demir tozu ve jant parlatıcı nasıl iş yapacak? Lastik parlatıcı nasıl iş yapacak? Hepsini merak ediyorum. İsterseniz gelin öncelikle şöyle aracın kirini pasını bir atalım. Bir su tutalım arabaya. Üzerindeki bütün kir bir çamur önce aksın ki süngerle yıkarken herhangi bir arabayı çizmeyelim. Şöyle bir durum var. Bu hani anlatırken ben size göre anlatacağım. Çünkü araçta PPF kaplama olduğu için ben şu an bile köpüğü vurup direkt yıkayabilirim. Çünkü PPF olduğundan dolayı araca herhangi bir şekilde zarar gelmeyecektir. Ama ben nasıl bir PPF yokmuş gibi araç nasıl yıkanır o şekilde yıkayacağım sizlerle. Ki yanlış bir örnek teşkil etmeyelim. Her araçta PPF olmayabilir. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, o ilk suyu vuruyoruz artık. Şu kirini, çamurunu üzerinden atmamız lazım.
Leş gibi leş. Şu an bakın araba hani PPF kaplama var ama çok fazla bir kaydırıcı özelliği gene yok. Hani bu yoldan sonra vesaire bayağı bir azaldı. Eskiden daha fazlaydı. Biraz da hızlı cila vardı üzerinde PPF'in. O da güzel iş yapıyordu. Ama şu anda bayağı bir durağan halde bakın. Zar zor kayıyor. Yavaş yavaş kayıyor. O etkisini göreceğiz hızlı cilanın da. Plaka simsiyah. Şuraya bakar mısın? Plaka simsiyah. Evet, şimdi ürünlerimize bakalım. Hangisiydi köpük? Evet, cilalı köpüğümüz bu. Hemen kullanımına ben bakıyorum. Bir 3 kapak kadar kullanacağım hemen buraya. Ya şu halde bile biraz da olsa ili yüzü meydana çıktı arabanın ya. Vallahi billahi. 3 kapak olarak şöyle. Şöyle bir kapak. 2 kapağımız hemen. Böyle 3 kapak. Konsantre bir ürün olduğu için hani bu 10 litre civarı bir suda 3 kapak iş yapıyor arkadaşlar. Bakalım köpürmesi nasıl. Evet, gayet güzel köpürdü. Oo, <laughs> evet. <laughs> Güzel oldu. Şimdi biraz daha şöyle bir son ıslatayım arabayı. Ondan sonra arabayı yıkamaya başlayacağız. Şimdi şöyle bir yıkamaya başlayalım. Biliyorsunuz ki araba yukarıdan, tavandan yıkamaya başlanır. Daha buna su koymamız lazım. Bu köpürdüğü için anlamamışım ben. Buna biraz daha su koyacağız. Ağzına kadar dolacak. Şu araba da hemen kirini gösteriyor ya. Siyah olunca. Bakın daha bir dünya su dolacak buna. Köpük yapınca anlamadık tabi. Şöyle elimle kontrol edeyim. Evet, yeterli. Evet. Şöyle. Yani PPF kaplama olduğu zaman o kadar rahat oluyorum ki araç çıkarken. Herhangi bir çizilme endişem yok, korkum yok. Rahat rahat arabayı yıkayabiliyorum. Gerçekten kolaylık sağlıyor yani. Hani ilk başta biraz fazla bir para ödüyorsunuz ama sonrasında sizleri çok büyük dertlerden kurtarıyor. Bu bir kesin yani. Böyle bir yan tarafı güzelce köpükleyelim. Bol bol köpük kullanırım araçta. Hiç acımam yani. Su gitsin bol bol.
Çünkü kirler gerçekten çıkmıyor sonra. Ki bakalım köpük nasıl bir iş yapacak bu kirler konusunda. Parlaklık mı verecek yoksa sadece temizlik üzerine olan bir ürün mü? Onu da görmüş olacağız. Çünkü bazı ürünler cilalı oluyor biliyorsunuz. Bundan önce kullandığım Sonax'ın bir şampuanı vardı. O tamamen cilalı bir üründü. Hani parlaklık sağlıyordu. Temizliği de ortalama düzeylerdeydi. Kötü değildi yani, sizleri üzmüyordu. Ama bazı ürünlerde sadece temizlik üzerine oluyor. Daha yoğun bir temizlik sağlıyor. Ama bu cila etkisini yaratmıyor. Bakalım WellCar'ın ürünleri hangisini tercih etmiş? Parlatmak mı yoksa temizlemek mi? İkisi de tercih meselesi. Ürünlerin şöyle söyleyeyim, fiyatı da öyle, hani piyasaya baktığımızda gerçekten bu kadar fazla ürünü güzel fiyatlara alabiliyorsunuz. Yani 160 lira gibi bir fiyatı var 8'li setin. Hani normalde piyasada bunların bir tanesini iki tanesini 50 lira 60 lira belki daha fazla fiyatlar ödeyebiliyorsunuz. Bakalım bu fiyatlara amatörce bahçenizde, evinizde yıkama yaptığınızda sizlere nasıl bir ürün kalitesi sağlıyor göreceğiz. Böyle biraz hızlanalım. Kurumadan çünkü yıkamamız lazım. Evet, ben arabanın geri kalanını şöyle güzelce hızlıca köpükleyeyim. Ondan sonra tekrardan sizlere görüntü açıyorum. Arkadaşlar tamamen köpükledim ben aracı. Hızlıca, hatta bir kova su tamamen bitti. Bakar mısınız? Hepsini bitirdim. Şimdi şu an pek görünmüyor köpük. Ama üstünde şöyle gösterebilirim, birazcık var. Aktı yerlere hep. Bir başlayalım bakalım nasıl bir sonuç verecek temizlik konusunda. Henüz jantlara dokunmadım. Önce demir tozu ve sonra jant parlatıcıyı kullanacağım jantlarda. Bir güzelce bir yıkayalım. Arabanın bir eli yüzü meydana çıksın ya. Kirli arabaya binmek gerçekten hiç sevmiyorum. Yani bu yoldan dolayı bu kadar kirlendi. Normalde bu kadar hani kış dahi olsa arabanın kirlenmesini beklemem ben. Direkt yıkarım ya da yıkatırım. Sizlerin arabaları nasıl? Kirli kullanıyor musunuz? Veya ne kadar kirlenmesini bekliyorsunuz? Her hafta yıkama yapıyor musunuz? Bunları yazabilirsiniz, merak ediyorum. Yani şöyle ürüne baktığım zaman güzel bir temizlik sağlıyor. Şöyle bakarsanız. Ama dediğim gibi o cilalı ürünlerden değil.
Şöyle burada da yolda arabalar geçtiği için ses oluyor biraz, kusura bakmayın. Şöyle cilalı bir ürün değil. Kaydırıcılık özelliğini araç biraz daha yitirdi gibi. Şöyle bakar mısınız? Hani şöyle su tutuyorum. Yavaş yavaş akıyor. Şimdi hızlı cilayı kullanacağız. Yıkadıktan sonra nasıl fark edecek göreceğiz. Evet arkadaşlar, aracı tamamen şöyle bir yıkadım, üzerindeki köpüğü attık. Şu anda güzel bir temizlik seviyesine ulaştığını görüyorum. Şöyle aralara da girelim. Jantlar çok pis. Jantlara hemen geçeceğiz. Gerçekten en çok merak ettiğim kısım jantlar kesinlikle. Jantlara geçelim mi? Araba tamamen temizlendi. Güzel oldu. Şöyle yakından da ben hemen sizlere göstereyim hatta. Yani temizlik konusunda şöyle bir güzel bir görünüme ulaştık. Yani arka detaylara da hemen bakalım. Arka tarafta da bu şekilde güzel bir temizlik var ama dediğim gibi araçta herhangi bir parlaklık bırakma konusunda birazcık zayıf sadece. Çünkü temizleme üzerine hani daha yoğun bir formül büyük ihtimal. Cilalı bir ürün değil, öyle söyleyelim. Sadece temizleme, zorlu kirleri çıkartma üzerine olan bir ürün. Sizler de hani cilalı ürünleri sevmiyorsanız, sadece hani benim aracım kirleniyor, kirini hemen akıtsın istiyorum diyorsanız böyle bir şey kullanabilirsiniz. Bakın aracın üstünde sular duruyor. Akma yok. Gayet şu an mat bir halde. Şimdi cilayı kullanacağız. Ondan sonra nasıl bir etki yaratacak merak ediyorum. Hatta ciladan önce ben bir önce lastik parlatıcıları kullanayım. Demir tozunu kullanalım. Demir tozu setin içerisinde yokmuş. Ben ona baktım. 8'li setin içerisinde yok. Ekstra yollamışlar. Demir tozunu ayrıca alacaksınız. Şimdi demir tozunu kullanalım. Ondan sonra jant parlatıcısına bakalım. Evet arkadaşlar, jantlara geldik. Demir tozumuz. Şöyle göstereyim. Bakalım nasıl bir iş yapacak. Bu ortalama 30 ile 60 saniye, hatta 1 dakika, 1,5 dakika bekletirseniz öyle daha kolay, daha güzel bir iş yapacaktır. Bakalım o morartma hissi, o mor görünüme ulaşacak mıyız? Şöyle bol bol kullanıyorum ben.
Çok değişik bir kokusu var. <laughs> Kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar gerçekten aşındırıcı ürünler. Herhangi bir şekilde deriyle gözle temasında hemen bol suyla yıkamanız gerekir. Aman dikkat edin. Şöyle görüyorsunuz, anında pembeleşmeye başladı. Çünkü balata kirleri burada daha fazla arka tarafa nazaran. Bakar mısınız? Uuu, mosmor oldu. <laughs> Arka tarafa bakın. Arka tarafta o kadar göbeği bariz belli değil. Ki bayağı kullandık buraya da. Ama ön taraf pespembe. Diğer taraflara da bakalım. Ama orası beklerken gerçekten kötü bir kokusu var. Ama demir tozları geneli böyle zaten. Böyle şampuan gibi kokmasını beklemeyin. Hemen bu iş yapmaya başlasın. Bir dakika kadar bir bekledim ben. Hatta 1,5-2 dakikaya yakın bekledim. Şöyle bir temizlenme gördük. Hemen mosmor oldu ön taraflar. O balata kirleri vesaire kendini belli etti. Şimdi bir güzelce durulayalım. Güzelce durulayın. Bol suyla. Üzerinde kalmasın kesinlikle. Sadece demir tozuyla bile gayet güzel bir temizliğe ulaştım. Hani henüz jant parlatıcı, jant temizleyiciyi kullanmadım. Herhangi bir şekilde temaslı bir temizlik yapmadım. Sadece su, püskürtme ve suyla güzel bir temizlik sağladı demir tozu. Hadi bakalım. Şöyle bol suyla yıkayalım. Güzel bir temizliğe ulaştı şu anda. Sevdim ya, bu demir tozu gerçekten kullanışlı. Güzel bir ürün. Şimdi diğer jantları da temizleyeyim. Ondan sonra bu jant temizleyiciye geçelim biz. Arkadaşlar sırada jant temizleyici var. Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Ben de merak ediyorum. Sizlere detaydan yakından da çekim alacağım tabii ki. Evet, şimdi geldik buraya. Şöyle jant temizleyicimizi sıkalım. Herhangi bir şekilde fırçalama vesaire yapmayacağım. Bakalım etkisi nasıl olacak. Hemen diğer lastiğe geçiyorum.
Yarım litre biraz az gelebilir arkadaşlar. Çünkü bir iki yıkamadan sonra üçüncü yıkamada belki az gelir. Sizler bol kullanıyorsanız benim gibi. Onun için 1 litrelik şişelerden alırsanız biraz daha uzun gidecektir. Hani sürekli satın alma sıkıntısı yaşamayacaksınızdır. Hani bunlar arada bir kendiniz yıkıyorsanız, genelde dışarıda yıkıyorsanız, arada bir kendi bahçenizde yıkamak istiyorsanız aracı gayet yeterli miktardalar. Ama onun dışında sürekli kendiniz yıkıyorsanız birkaç yıkama sonunda az gelecektir bu ürünün miktarı. Evet, geldik yıkamaya. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Diğer taraftan başlayalım. Diğer tarafı daha önce sıkmıştık. Biraz daha uzun etkili olmuştur. Şöyle bir bakın. Aslında fena değil. Güzel iş yapıyor ama böyle aşırı detaylı, tamamen hani fırçasız bir temizlik tabii ki mümkün değil. Çünkü bakın aralarda, hemen şuralarda bu pislikler kalmaya devam ediyor. Evet, hızlı cilaya geçiyoruz. En sonunda şöyle bir hızlı cila kullanacağız. Bakalım aracın üzerinde nasıl bir etki sağlayacak, beraber göreceğiz. Aracın üzerinde su kayganlaşma düzeyi gerçekten düşük bir halde şu anda. Bakalım bu hızlı cila nasıl bir etki yaratacak bizlere. Şu an sprey modunda, ben bunu stream moduna alacağım ki daha rahat kullanım yapabilelim. Evet, stream kullanımdayız. Şöyle ben cilayı bol bol kullanırım. <laughs> Diğer ürünlerde olduğu gibi. Çünkü seviyorum, hızlı cilanın yaptığı işi seviyorum daha doğrusu. Şöyle farlarda da özellikle sislerde, yağmurlu havalarda güzel iş yapacaktır. Şöyle camlarımız. Herhangi bir kokusu yok ürünün. Kokulu bir ürün değil. Şöyle her yere güzelce sıkayım ben. Cilayı uyguladık. Şöyle hemen yaydırıyoruz ki aracın her yerine eşit miktarda dağılsın. Şimdiden bakın güzel bir etki sağlıyor. Hemen o akma hissiyatını alabiliyorsunuz. Hızlıca aracın üzerinden süzülüyor sular. Güzel ya. Hızlı cila güzel. Evet, kötü değil. Şöyle o kaputtaki akmama hissiyatını biliyordunuz arkadaşlar. Şimdi bakar mısınız? Hemen sular anında akıp gidiyor. Kalmıyor üzerinde. Aracın her yerini şöyle bir güzel ben yıkayayım. Ondan sonra sizlerle iç trim için bir geçelim bakalım iç trim temizleyicisi nasılmış. Evet arkadaşlar, hemen buradaki eşeğe kullanacağımı söylemiştim. İç detay temizleyici ve detay temizleyici köpük var. Hemen şuraya bir kullanalım bakalım. Şöyle.
Eşik kısmına. Şöyle bezimle de sileyim şöyle güzelce. Şuraları da o bezin üstündeki temizleyiciyle silebiliriz. Bakalım nasıl bir his oluşturacak. Nasıl bir yüzey bizleri karşılıyor. Hemen bakacağız. Birazcık kurusun. Ben de şu aracın dış detaylarını göstereyim. Bakın hızlı cila kullandıktan sonra o nokta nokta aracın üzerine her yerini görebiliyorsunuz. Gayet güzel oldu. Hızlı cila güzel etki etti. Söylemem gerekirse. İç mekan temizleyicisine şu an ihtiyacım yok. Çünkü biraz parlaklık sağlayabiliyor. Köpüğü de hemen şuralarda bakın kirler var. Oralarda deneyeceğim hemen. İç tarafta biraz deneyebiliriz. Hem fırçayı da kullanmış oluruz. Bakalım nasıl etki yapacak. Hemen şöyle eşiğe bakalım. Hemen kurudu. Güzel bir his var bakın. Gayet güzel bir temizlik görünümüne kavuştu. Temiz görünüme kavuştu. Evet, iç mekan temizleyicisi de gayet güzel. Kapımız bakın şurada kirler görünüyor. Şuralarda kirler var. Şurada hafif kirlenmeler var. Onları görüyorsunuz. Hemen şu köpükle bir temizlik yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Tabii ki fırçamızla kullanacağız. Şöyle hafif hafif şöyle köpük sıkıyorum. Şuralara, şuralara, şöyle. Fırçamızla şöyle detaylıca üzerinden geçiyoruz. Bu fırça gerçekten kullanışlı. Hatta biraz daha köpük sıkabilirim. Şuraya. Evet. Güzelce. Bakın güzel bir köpürüyor hemen. O köpürmesi de gayet iyi.
Evet, her yeri ben bir köpükleyeyim hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, güzelce şöyle köpürttüm. Bakın hala daha şöyle sildiğimde biraz daha fazla yoğun köpüklemeye başlıyor. Köpüklenmeye başlıyor. Evet, güzelce temizliğini yaptık. Bakalım bir silelim şimdi. Nasıl bir etki sağlayacak. Güzel bir temizlik oldu ya. Şöyle detaylıca göstereyim. Bakın. Gayet güzel temizleme işini yerine getirdi. Güzel. Şimdi araba kurumadan ben hemen üzerini bir sileyim. Bagaj da açıldı <laughs> dediğim gibi. Güzelce bir temizliğini gerçekleştireyim. Ondan sonra en son lastik parlatıcıyı yapacağız beraber. Ben aracı siliyorum. Ondan sonra hemen geliyoruz. Sizlere de şöyle kamerayı koyduğum yere bakar mısınız? Bu görüntüleri şöyle alıyorum sizlere arkadaşlar. Henüz bir tripod bulamadım, hani şu boyda bir tripod. Bulduğum zaman bu yıkama videoları çok daha güzel gelecek. Şimdilik şöyle bir dala koydum. Arabayı çekiyorum. Hatta hızlandırılmış bir silme görüntüsü sizlere alabilirim isterseniz. Güzel olur. O zaman silme görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Öncelikle şöyle bir çek basım var. Bunu aracın çizip çizmeyeceğini sormuşsunuz. PPF kaplama olduğu için gayet içim rahat oluyor ve daha pratik oluyor. 3 tane bezim var. Şu mavi 2 tane. Toplamda 3 tane dışarıyı sadece silmek için kullandığım bez var. Şimdi hızlıca aracı temizlemeye başlayayım. Birkaç dakikada benim bu silme maceramı yaşamış olabilirsiniz ama ben bir yarım saattir arabayı siliyorum. Şimdi isterseniz en son olarak bir lastik parlatıcılarımıza geçelim. Çünkü lastikler artık kurumaya başladı ve görüntüsü biraz daha kötü olmaya başladı. Evet, en son olarak lastik parlatıcımızı kullanacağız. Demiştim ya, o süngerleri lastiklerde, jantlarda kullanırız diye. Şimdi işimize yarayacaklar. Gelin başlayalım. Goodyear'larımızı güzelce bir parlatalım ya. Şöyle hafif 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 sıkıyorum. Hatta şöyle sprey modunu alıp yakından şu şekilde püskürtebiliriz.
Ve daha sonrasında süngerimizle bu şekilde yaydırabiliriz. Wow, güzel bir görüntü oldu be. İşte bu. Temizlik bu. Hani bakın diğeri ne kadar kötü duruyor. Burada gayet şık bir görüntü. Devam. Arkadaşlar yıkama bitti, kurulama bitti, her şey bitti. Ben de bittim. <laughs> Günü de yavaş yavaş batırıyoruz. Hava da yavaş yavaş kararmaya başladı. Güzel bir yıkama oldu. Vallahi ben de beğendim. Arabanın şu anki halini sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Umarım beğeneceksiniz. Bakalım nasıl olmuş. O zaman son halini sizlere karşınıza sunayım. Karşınızda tamamen yıkanmış haliyle tertemiz bir Passat geliyor. Evet arkadaşlar, umarım video güzel olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım yıkarken, kurularken, temizlerken ve sonuç ortada, çok güzel bir görüntü sizlerin karşınızda. Sizler de videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ürünlerin satın alma linklerini ben aşağıya bırakacağım. Oradan inceleyip istediklerinizi satın alabilirsiniz. Buradan da tekrardan WellCar'a teşekkür ediyorum verdikleri ürünler için. O zaman hepinizi seviyorum. Bir sonraki yıkama videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.